Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün elimde Ling var. Ling oynayacağım. Karşı kırılgan oldu. Ormancı amblemiyle girdim. Hızlı orman dönüp kasılmak istiyorum. Yani full 5-6 level alana kadar full orman dönmeyi düşünüyorum açıkçası. Ondan sonra fırtına bittikten sonra da direkt ADC'yi düşürürüz. Uygun şartlar olursa direkt gidebilirim aslında. Yani canı falan Beatrix bayağı, bayağı indirirse gidebilirim direkt. Onun dışında full orman döneceğim. Denize gelemeyecek gibi, ben alayım o zaman. Bu yani orada şey olması lazımdı. Yani görünmezliğini kaybettim orada hasar vurarak da. Bilmiyorum ne oldu orada. Hasar mı yemedi? Kankam Harley burada mıdır? Gel buraya gel Red. Ya kanka lütfen git ya. Lütfen git ya. Sen Groş'la ne yapabileceksin yanında ya? Zaten 3 level olmuşum. 4 olacağım. Tek başıma kesebilirim. Kaplumbağaya gideceğim. Değil mi? Bak bilmiyorum ya. Takım saçma sapan aşağıda savaşıyor. Üste gideceğim ya.
Bak bak. Sinir bozucu ya. Sinir bozucu. Çalacağım mı? Adama gank geliyor, adam ormana göz dikiyor ya. Çok fazla kasıyor sanki telefon ya. Bilmiyorum videoya yansıyor mu ama donmalar oluyor. Çok zor ya, bilmiyorum, bu maçı çok zor taşıma. Zamanlamayı mı çok iyi ayarlıyor? Ne yapıyor anlamadım. Abo. Görmedim şey, ultisini görmedim. Az da ölüyordum. Yok abi yok ya. Hiçbir şey yapamıyorum ki. Şuna bak.
Gir kaplumbağaya gir, gir, gir. Ya abi öl artık, sen büyücüsün. Öl. Ölmüyor, bak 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 bak. Beni öldürecek şimdi, bak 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 bak. Oha. Oha, adam 3-2-0 gidiyormuş. İtemlerine bak adam. Ben de diyorum ki neden bu adam ölmüyor? Neden ölmüyor? Bak Beatrix'e bak. Abi takıma bak ya. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor adam. Normalde ölmesi, direkt ölmesi lazım. O kadar çok kasılmışlar ki. Oo, tek yedim şimdi. Ya bu takım neden böyle ya? Neden ya? Gitsem kesemem ki yani. Adam önüne geleni kesiyor. Kesmiş de kesmiş yani. Bizim Lesley'den korkuyorum ya. O kadar çok kasılmışlar ki.
Lord'u almayı düşünüyorum da. Üf, kimse görmüyor, bakın gördüğünüz gibi kimse Lord'u aldığımı görmüyor. Toplan atıyorum, görmüyorlar. Bak bak şunlara bak. Beatrix gelecek mi? Bak aşağı gidiyorlar. Bak Lord alıyorum. Hiçbiri görmüyor. Allah'tan karşısı da görmüyor. Ha. Karşısı görse var ya çok sıkıntı yaşarım. Bilmiyorum, sattım herhalde. Son anda kestim ya. Çok sıkıntılı ya. 7K farmım var bir de. Telefonda yine bir kasılma olmasa yani daha rahat oynarım ama bir de kasılma da var. Bak nereye gitti bak. Red'e gidecektim, öbür tarafa gitti. Şu an fight'a da gidemiyorum. Abi sen <laughs> ne yapıyorsun? Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Bu takım delirmiş ya. Bu takım bilmiyor mu? Bilerek mi yapıyor? Anlamadım ki. Bilmediği hero'ları mı aldılar? Kule gitmemiş değil mi? Yok, alamam bunları. Aslında Leslie'yi keserim de telefon kasar mı şeyin altında? Ah be, ah be. Beni keser mi o şimdi? Geri gelir herhalde. Midi açalım. Harley var. Harley beni bekliyordur büyük ihtimalle. Gir kankam, kulenin altına gir. İyi, Faşa mide gidiyor. Şimdi mide tutmayacaklar diye çok korkmuştum. Yani beni hiç şey yapmıyorlar yani, desteklemiyorlar. Bırak desteklemeyi, kendilerine hayırları yok. Gir. Bir daha aç, bir daha aç.
Valentina'dan sonra Lord'a girelim. Beyler Lord. Bakın Lord'a saldırı atıyorum. Lord'a gidince toplan atacağım ama yine gelmeyecekler. Bu sefer bence araba gelecek Lord'a gibi. Şu Leslie'yi keselim mi? Lord'a girer misiniz? Bakın satacaksınız. Lord'a girin. Abi 16'ya 20 bak. Sadece ben 8-1 oynuyorum. Siz oynamıyorsunuz yani. Lord'a girin. Sen ne yapacaksın? Çalacaksın mı? Senin amacın ne? Abi öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Uf, ucuz kurtuldum ya. Valentina'yı kesemiyorum. Çok zor yani kesmesi. Bu ne yapıyor? Kafayı nereye attı bu? Abi lane iteceğim. Lord'u almışlar bilene. Adam midde Grok midde minyon kesiyor ya. Minyon kesiyor ya. Ay biz almışız Lord'u. E kim almış? Grok mu çaldı yoksa? Adama boşuna mı hakaret ettik? Şurada bekleseydim keşke. Hiç lane etmeyeceğim.
Lesley tamam geldi arkasında. Aşağıdan bitirebiliriz lütfen. Bilmiyorum, bitiremeyiz bunlarla ya. Oh, Faşayla şey ölmüş. Beatrix ölmüş. Ultim yok. Vale doğuyor ya. Sillemesine bastı, çıkın. Abi ne yapıyorsunuz? Çıkın. Buradan bitirmeyi deneyeceğim. Vale'nin canı çok az, onu biliyorum. Lord, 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 Lord. Lord beyler, Lord. Harley mid'de alırız direkt Lord'u, gel. Ben bitirdik Lord'u. Abi baksana, Valentina'yı kesemiyorlar. Yani bu Valentina tank mı kasıyor? Evet, tank kasıyor, çıkın. Abi direkt şöyle koridordan bitirmeye çalışacağım. Başka türlü yok yani, hayatta olmaz. Hayatta olmaz, kazanamayız. Abo ya, yanlış minyona attım onu. Bitirebilir miyim? Bitirebilir miyim? Bitiremem. Ananı satayım, bak bir de yanlış kuleyi de atladık. Golem gitti tek başına. Onu kesebilirim. Tabii o beni kesmezse, teklemezse. Çallarda pusuyordur şimdi, bak bak pusuyormuş. Kılıçları bile ne doğru düzgün hızlıcana toplayamıyorum.
Lütfen çıkınız. Ha, araba satıyordur. Bak araba satıyordur. Gelin şimdi gelin. Gelin keselim. Gelin keselim. Oh be kestik. Oh. Abi şu çar ne biçim, ne değişik. Ne uyuz bir çar ya. Can çalıyor, ölmüyor, kaçıyor. Bak gelin gelin bitirelim gelin. Gelin artık bitirelim ya. Bak beyin ne yapıyorsan. Oh bitirdik hadi. Kazandık. Kazandık mı? Kazandık, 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 kazandık. Oh. Oh inanamıyorum, kazandık ya. Harbiden kazandık. Şu takıma bak ya. Şu takıma bak ya. 2 tane bronz. 12 defa adam ölmüş. 12 defa. Bir şey demiyorum ya. %30 vurmuşum. Kule falan da aynı şekilde. Benle beyin kule açmışız. Adam kule için ölmüş herhalde. Başka bir işe yaramadı. Neyse böyleydi arkadaşlar. Bayağı zor bir maçtı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.